79. Venedik Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. 5'inde kadın yönetmen imzası bulunan yarışma filmlerinden Laura Poitras imzalı belgesel All the Beauty and the Bloodshed, festivalin büyük ödülü Altın Aslan'ı kazandı.
Monday is her birthday, so we'll bring this to Nan.
Böylece festival tarihinde 2013 yılındaki Sacro Graal'dan sonra ikinci kez bir belgesel büyük ödülü almış oldu.
Al vincitore va inoltre un orologio Cartier.
All the Beauty and the Bloodshed, Amerikalı fotoğrafçı Nan Golding'in kariyerine ve Sackler ailesinin düşüşüne odaklanıyor.
Best Director goes to Luca Guadagnino for Bones.
Festivalin kapanış gecesinde iki yapım ikişer ödülle zirveye adını yazdırdı. Bones and All, Luca Guadagnino'ya en iyi yönetmen, Taylor Russell'a en iyi genç oyuncu ödüllerini getirirken, The Banshees of Inisherin ise Martin McDonagh'a en iyi senaryo, Colin Farrell'a ise en iyi erkek oyuncu ödüllerini kazandırdı.
The Coppa Volpe for Best Actress goes to Cate Blanchett in Tar.
Oscar'lı oyuncu Cate Blanchett, Tar filmindeki performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü.
Consegna il premio Leila Hatami.
Berlin Filarmoni Orkestrası'nın şefliğini yapan Lydia Tarr'ın hikayesini konu alan filmin başrol oyuncusu Blanchett'ın performansının ona Akademi Ödülleri'nde 8.
However, unlike the clock, sometimes my second hand stops, which means time stops.
kez adaylık kazandırabileceği konuşuluyor.
It is not until I once again decide to raise that hand that time is allowed to continue marching along her very merry way.
Jüri Büyük Ödülü Saint Omer'le Alice Diop'a, jüri özel ödülü No Bears'le Cafer Panahi'ye gitti.